Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cuma namazının ardından çeşitli açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Sakarya'daki patlamanın ardından her türlü önlemin alındığını anlattı.
Bugün bildiğiniz gibi Sakarya Hendek'te bir havai fişek fabrikasında bir patlama meydana geldi. Tabii her türlü tedbir şu an itibariyle alınmış vaziyette. Konuyla ilgili şu anda üç bakanım orada. Gerek İçişleri Bakanım, gerek Sağlık Bakanım, gerek Aile Sosyal Çalışma Bakanım oradalar. Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız hepsi olay yerindeler ve olayı yakından takip ediyorlar. Ben ölen kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimize de şifalar temenni ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Libya ziyareti de soruldu.
Bugün Savunma Bakanım oraya e, gitmiş durumda ve bu heyetle orada yapacakları çalışmayla inşallah bu Libya'daki süreci çok daha yakın bir marka içerisinde sürdürelim istiyoruz. Zira Libya'da tabii mevcut meşru hükümetle aramızdaki çalışmaların çok ciddi ve kararlılık içerisinde sürdürülmesi lazım. Yapılan iş budur.
Tayyip Erdoğan, Covid on dokuz sürecinden sonraki ilk ziyaretini Katar'a yaptığını söyledi.
Bunda tabii birinci derecede Libya konusunu ele aldık. Libya'nın dışında Suriye konusunu ele aldık. Irak konusunu ele aldık. Sudan konusunu ele aldık. Yemen'le ilgili gelişmeleri ele aldık. Tabii hepsinden öte Türkiye-Katar ilişkilerini siyasi, ekonomik, ticari, kültürel neler birlikte yapabiliriz? Bunları da görüşme fırsatını samimi bir ortamda değerlendirdik.
Erdoğan daha sonra Şişli'de yaptırılacak olan Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nin temel atma törenine katıldı.
Ve iki bin yirmi ikinin sonunda bitirme sözünü aldık. İnşallah iki bin yirmi ikinin sonunda camimizden ezan seslerini duyacağız ve burada da inşallah namazlarımıza başlayacağız. Dolayısıyla Bismillahirrahmanirrahim diyor, butonlara basıyoruz. Hayırlı olsun. Betonlar geldi.